Merhaba arkadaşlar. Bugün annem çikolataları saklayacak. Ben de bulmaya çalışacağım.
Evet anneciğim. Sen şimdi e, geç çık dışarıya. Ben çikolatalarını saklayacağım. Sonra seni çağıracağım, tamam mı?
Anne bak her yere sakla.
Hayır, sadece mutfağa saklayacağım.
Tamam.
Tamam.
Bak bulamazsam anne e, ceza ver.
Tamam.
Bularsam ne ver?
Bulursan çikolatalar senin olacak zaten.
Tamam.
Tamam mı? Hadi sen şimdi geç içeriye.
Bay bay bay.
Bakma sakın.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, nereye saklayalım çikolataları? Bir tanesini şuraya saklayalım. Bir tanesini de...
Anne geleyim mi?
Hayır. Şuraya saklayalım. Bir tanesini de...
Kaç tane kaldı?
Gelme. Bir tanesini de...
Ne kaldı?
Nereye saklasak? Şuraya saklayalım. Evet, gelebilirsin Azra.
Ne?
Gel.
Geliyorum. Evet.
Hadi bakalım. Bul.
Hmm.
Bulabilecek misin?
Galiba şurada. Oraya sakladı.
Hayır, orada, orada değil. Bakabilirsin oraya.
Burada değilmiş. Birazdan bir ses duydum.
Nereden duydun acaba? Çikolatalar konuşur mu?
<laughs>
Sence konuşur mu çikolatalar?
Konuşmazsa nereye sak?
Ee? Hadi bakalım, ben sıcak soğuk diyeyim o zaman sana. Hadi. Ee, söyle mi? Soğuk, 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 soğuk. Soğuksun ama anneciğim oralar soğuk. Anneciğim soğuksun diyorum. Bak, soğuk ne demekti bebeğim?
Üşümek.
<laughs> Evet, üşümek de yani hani çikolatalara uzaksın diyorum yani.
Hı.
Soğuk, sıcak dediğim zaman yakınsın diyeceğim. Ilık, ılık, ılık, ılık. Hayır, soğuk.
Burada.
Evet, buldum bir tanesini. Evet.
Acaba başka nereye sakladı?
Hadi bakalım.
Anne, şuraları saklamadı.
Efendim? Hayır, yukarılara saklamadım tabii ki de. Hadi bakalım. Sıcak, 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 sıcak.
Buraya niye saklayacaksın değil mi?
Evet, oraya da saklamadım. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcaksın. Evet, ılık, ılık, ılık. Ilık, sıcak. Sıcaklaşıyorsun. Evet, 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 sıcak, sıcak. Çok kaynar. Sıcak, sıcak, sıcak.
Ya nerede?
Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, ılık, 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 sıcak.
<laughs> Nerede?
Soğuklaşıyorsun. Hayır, oralarda değil. Soğuk, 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 soğuk.
Buraya sakladım.
Soğuk Azra'cığım. Hayır, oralarda değil anneciğim. Soğuk, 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 soğuk. Soğuksun şu an.
Burada.
Hayır, şu an soğuksun. Daha iyi baktın oraya ama.
Anne buraya bir tane sak.
Çok sıcaksın şu an. Sıcaksın. Sıcak, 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 sıcak. Anneciğim biraz yukarılara da bakabilirsin ya. Şöyle kafanı kaldır biraz yukarılara. Hadi. Ilıksın, ılık, ılık, ılık. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak.
Anne nerede?
Hadi bakalım bu sıcak, sıcak. Hayır orada, orada değil. Ee, şey böyle bir tane siyah uzun bir şey var. Onun arkasına sakladım. Sıcak, sıcak, sıcak. Çok sıcaksın. Sıcak, sıcak, sıcak.
Bunu arkasını.
Sıcak. Buldu. <laughs> Evet, bu iki. Kaldı. Geriye iki tane daha. Hadi bakalım.
Anne nereye sakladın?
Sıcak, sıcak. Çok sıcaksın. İnanmıyorum. Çok sıcaksın. <laughs> Evet, onu da buldun. Evet, sıra son bir tane.
Şimdi ben saklayacağım.
Bir tane daha kaldı.
Anne ondan sonra ben saklayacağım.
Tamam, ondan sonra sen saklayacaksın hadi. Bir tane kaldı. Hadi bakalım. Soğuksun şu an, çok soğuksun. Soğuk, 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 soğuk. Hayır, soğuksun şu an. Çok soğuksun. Evet, sıcak, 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 sıcak.
Nerede?
Evet, sıcaksın, çok sıcaksın. Hadi bakalım. Evet, onu da buldum. <laughs> Evet, şimdi kazandığın için bunlar senin ödülün.
Anne şimdi ben çekiyorum.
Tamam mı? Ama hepsini şimdi yemeyeceksin yani.
Evet.
Her gün bir taneye. Çünkü çikolata yemek ne yapıyor?
Dişimizi çürütüyor. Bakın benim dişim çürüdü.
Evet arkadaşlar, Azra'nın <laughs> dişleri çürüdü. Çikolata yemekten. Aslında fırçalıyor dişlerini ama yine de çikolata.
Abim dedi ki e, fırçalarsanız yine olur dedi Görkem abim.
Evet, yine olurmuş. Evet, kapatıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ondan sonra ben çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, kanalıma e, like atmayı unutmayın. Bay bay.